Arkadaşlar merhaba, Kilis Lisesi YouTube kanalına hoş geldiniz. TYT sorularının bir kısmının çözümüyle birlikteyiz. 20'den 30'a kadar sizlere soruları çözmeye çalışacağım. Tabii ki Türkçe sorularını çözeceğiz birlikte. Sesten ve görüntünün net olmamasından dolayı sizlerden beni mazur görmenizi rica ediyorum. Teknik donanımımı yanımda taşıyamayacağım bir durumdaydım. Bu nedenle de sizlerle birazcık daha teknik açıdan zayıf bir videoyla birlikteyiz. Sizler dilerseniz ekranınızı açıp sadece ses olarak da takip edebilirsiniz. Şimdi 20. soruyla başlayalım. 20. soru ÖSYM'nin çok sorduğu bir soru tarzı. Diyor ki aşağıda soruları vermiş, yukarıda bir cevap vermiş. Bu sorunun cevabı hangisi olabilir? Aslında şıkları okuduğunuz zaman direkt anlıyorsunuz. Denizli sorumuzun cevabı. Çünkü önce soruyu soralım. Bazı eleştirmenler önemli sanatçıların eserlerini anlamakta neden zorlanıyor? Yukarıya çıktığımızda bunun nedeni net bir şekilde belirtiliyor. Özümseyememek, eleştirel bakış açısını bilememek. Şöyle büyütelim. Evet, eleştirel bakış açısındaki olgunluğa ulaşmayı başaramamak yukarıdaki paragrafta açıklanmış. Özellikle son cümle sorunun cevabıyla ilgili bize ipucu vermekte. Gelelim 21. soruya. 21. soruda parçanın ana fikri, paragrafın ana fikri diyor ki parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Yukarıda paragraf vermiş. İşte besin neofobisi, yani çocuklarda bazı dönemlerde dönemsel olarak özellikle karşımıza çıkan işte bazı besinleri tadamama, bazı besinleri yiyememe, besinleri tatmaktan kaçınmayla ilgili bir paragraf var. Bu paragrafı okuduğumuzda hangisine ulaşıyoruz arkadaşlar? B şıkkına ulaşıyoruz. Bunların, bu çocukların, yani bu besin neofobisiyle karşılaşan çocukların ya da bu duyguyu yaşayan çocukların çevresel faktörlerle bu problemi aşabildikleri paragrafta bize anlatılıyor. Gayet cevabı net, kolay bir soru diğer sorulara nazaran. 22'ye baktığımız zaman arkadaşlar yayın evi, bir yayın evinden bahsediyor paragrafta. Hangisi söylenemez demiş yayın evi. Yayın eviyle ilgili söylenemeyecek olan paragrafı okuduğunuzda Edirne şıkkının çok net olduğunu görmektesiniz. Yine diğer kafa karıştırıcı sorulara oranla kolay çözülebilir bir soru. Çünkü paragrafta yayın evinin kullandığı yöntemin okur sayısını arttırmayla ilgili sonuçlar verdiğine dair en ufak bir ifade, en ufak bir şık, en ufak bir değerlendirme bulunmamaktadır. Ama diğer şıkları okuduğumuz zaman işte kapak tasarımları, okuru dahil etme, okurların birbiriyle iletişimini arttırma, bunların hepsi paragrafta karşımıza çıkan durumlardan bazıları. Evet, 23'e geldiğimiz zaman bakıyoruz yine bir paragraf var. Yukarıda paragrafımız, aşağıda bu paragrafa paralel düşünce bize soruluyor. Burada da cevabımız Denizli şıkkı. Aslında biraz zor ve karışık bir paragraf. Yani edebiyat yapıtlarındaki bireysellikten bahsediyor. Şöyle biraz görüntüyü netleştirmeye çalışalım. Bir telefonla açıp bir telefonla çekince biraz karmaşıklaşıyor durum. Diyor ki işte çoğu zaman edebiyat yapıtlarında bireysellik yazardan kaynaklanan bir durum. Oysa ki yazar biricik değil, yazarın oluşturduğu yapıt biricik olmalı. Bize bunu veren cevabımız da sorumuzun doğru şıkkı da Denizli diyoruz. Geldik 24'e. 24'te arkadaşlar gene ÖSYM'nin sorularına göre kolay net bir soru. Zaman Yolculuğu adlı romanla ilgili bilgi vermiş ve bu verdiği bilgilerde sizin doğru değerlendirmenizi, bu değerlendirmenin sonucunda da aşağıdakilerden hangisini söyleyemeyeceğimizi bize sormuş. 24. sorudayız. 24. sorumuzun doğru cevabı E şıkkı. Zaten paragrafta nesnelliğin n'si dahi geçmemekte. Okuduğunuz zaman şöyle aydınlatalım. Okuduğunuz zaman göreceksiniz. Çözdüğünüz zaman zaten gördünüz ama daha sonradan çözecek olan öğrencilerimiz için anlatımda nesnelliğin ön planda tutulduğu bir düşünce paragrafta yer almamakta. Diğer şıkların tamamı var ama Edirne şıkkına rastlayamıyoruz. Evet, 25. sorumuza bakıyoruz. Yine hangisine değinilmemiştir? Bu değinilmemiştir soruları yan düşüncenin arandığı sorular. Yani hani ana düşünce, ana paragrafta işte anlatılmak istenen düşünce dediğimiz zaman daha çok bize ana fikri soruyor. Ama değinilmemiştir, işte hangisinin karşılığı yoktur, hangisi yer almaz gibi sorular daha çok yan düşünce sorularıdır. Bu sorularda paragrafta bulunmayanı bizden istiyorlar. Bu anlamda biraz sorudan okumak, biraz da şıkla birlikte değerlendirme yapmak işimizi kolaylaştırır. Mini beyin ile ilgili yapılan çalışmalardan bahsedilmiş. Şöyle düzeltelim bir.
Şöyle mi tutsam? Bir saniye. Şöyle biraz da netleştirelim. Evet. Bir proje var. Projenin adı Mini Beyin. Pek çok ülkede tasarlanan işte insan beyinleri inceleniyor. Bununla ilgili açıklamalar yapılmış ve hangisine değinilmemiştir diye sormuş. Doğru cevabımız Edirne. Yapılan araştırmaların ne kadar sürdüğü arkadaşlar video bizim çektiğimiz paragrafta yok. Yani ne kadar süre devam ettiği yok ama diğer şıklarda var olan durumlar, söylenen düşüncelerin hepsi Mini Beyin projesiyle ilgili paragrafta yer almakta. 26. sorumuzla devam ediyoruz. Bize şıklarla paragraf arasındaki paralel düşünceyi sormakta 26. sorumuz. İnsan kalbi başkalarının duygularına ancak kendi tecrübeleri nispetinde açıktır der yazar. Peki insan kendi tecrübelerine, şöyle büyütelim. Peki insan kendi tecrübelerine, yani onlardan bir şeyler öğrenmeye ne kadar açıktır? Kendinin farkında olduğu, kendisi üzerine düşünmeye katlandığı kadar aynı düşünceleri belirten, aynı düşünceleri savunan şıkkımız A şıkkı. İnsanı anlamak, önce kendini anlamak, kendini tanımak, kendini duyumsamak ve yorumlamaktan geçer. Kendinizi tanıdığınız nispette başkalarını da tanımaya başlarsınız diyor paragrafımızda. Evet, 27. soruya geldik. Orhan Veli'nin Kitabe-i Sengi Mezar adlı şiiriyle ilgili bir soru. Bu parçada şiirle ilgili anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Şiirimizden bahsetmiş ve şiirin aslında özünde çok da hani bu kadar meşhur olmaya belki hani doğru ifade etmeye çalışıyorum. Belki bu kadar meşhur olmayabilirdi bahsettikleriyle ama ve lakin içerik olarak olmasa dahi yeni bir çığır açması, yeni beğenilere kendini sunması ya da işte yeni ifade biçimleri denemesiyle, yani üslubuyla ön plana çıktığını belirtiyor. Doğru cevabımız da arkadaşlar E şıkkı. Geldik 28. sorumuza. Ahmet Hamdi Tanpınar, Türk Edebiyatı'nın yetiştirdiği en büyük edebiyatçılardan, bilim insanlarından bir tanesi Ahmet Hamdi Tanpınar. Hem romanları var, yazıları var, edebiyat araştırmaları var. Bunlarla ilgili özellikle Beş Şehir adlı eseriyle ilgili bir metin verilmiş. Herhalde beş şehre bir şehir daha eklenseydi bu Paris olurdu denmiş. Ama Paris'le, aslında hayallerindeki Paris'le gerçek Paris'in çok da birbiriyle uyuşmadığından bahsetmiş bize ÖSYM paragrafta. Sorularda bu karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla hangisi söylenemez denilmiş. Söylenemeyecek olan şıkkımız hangisi arkadaşlar? Bursa. İstanbul'u edebiyatla iç içe oluşan hayallerden çok somut deneyimleriyle yorumladığı parçada zaten yer almıyor. Bu bölüm, bu kısım paragrafımızda, metnimizde olmayan kısım. Doğru cevabımız da B şıkkı. Evet, 29. soruyla birlikteyiz arkadaşlar. Parçaya göre Neil Postman'ın televizyona yönelik eleştirisi aşağıdakilerden hangisidir? Televizyonla ilgili yazar bazı bilgiler ortaya koymuş. Gene küçüldü. Şöyle büyütelim. Evet, bazı bilgileri ortaya koymuş. Bunda da televizyonun her şeyi eğlenceye dönüştürmesinden duyduğu rahatsızlığı dile getirmiş. 29. sorumuzda cevabımız Ceyhan. Yani içerikte ne olursa olsun, ister hüzünlü, ister duygusal, ister trajik bir hikaye mutlaka bireysel olarak eğlenceye dönüştürmesi metin yazarının televizyona yaptığı eleştiri. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. 30. soruyla son sorumuzda birlikteyiz. Çok sevdiğim bir yazardan, Tarık Tufan'dan bahsetmiş. Benim için çok özel bir yazardır. Hatta okula çektiğimiz kitap tanıtım videolarından bir tanesini ona çekmeyi tasarlamıştım ama bu sene yetişmedi. Seneye inşallah. Ki Şanzelize Düğün Salonu doğru cevap. Soruyu okuduğunuz zaman zaten paralel olmayan düşüncenin bu olduğunu görüyorsunuz. Bu ekran süresiyle başımız belada. Evet, bunu düzelttik. Diyor ki parçalardan hangisi iyi bir yazar şüphesiz insan psikolojisini çok iyi bilmeli, karakterlerini önce kendisi anlamalı, sonra okura tanıtmalıdır diyor. Oysa ki B şıkkında bu düşüncenin tam tersi, yazarın okuyucularına karakterleri kendilerine tanıma fırsatı, kendi kendilerine tanıma fırsatını nasıl sunduğu ortaya konmuş ve Şanzelize Düğün Salonu adlı eserde buna örnek olarak gösterilmiş.